Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Meslektaşlarımız için öncelikli Covid-19 aşı uygulaması sürüyor. Bugün 40 yaş üzeri tüm öğretmenlerimiz ve okul çalışanlarımızın aşı randevuları açıldı. Şu ana kadar 752.600 mesai arkadaşımız için aşı olma imkanı sağlandı. Randevularınızı e-nabızdan alabilirsiniz dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Peki burada biz öğrencilere sormak istiyoruz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Öğretmenlerin aşılanması ile alakalı, öğrencilerin aşılanması ile alakalı veya öğrenciler aşılanmalı mı? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ve Milli Eğitim Bakanı Selçuk Gençler başlıklı 102 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Samsun'da yaktığı bu ateş sizlerle daha güçlü dedi ve 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramı kutlamalarını İstiklal Marşımız ile taçlandırıyoruz dedi. Yarın 19.19'da hep birlikte aynı coşkuyla açıklaması geldi. Biz de sizlere buradan belirtelim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Biz sizlere okullar ile alakalı son dakika tüm gelişmelerden haberdar edeceğiz. Ve sizce okullar 1 Haziran'dan sonra açılmalı mı, açılmamalı mı? Yorumlarda da düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.